Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz. Evet, az önceki videodan çıktım, yeni bir videoya giriş açtım. Evet <laughs> ve yanımda Ecik Barsucuk var. Evet, Ecin çok mutlu. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bu arada arkadaşlar kırk bin abone olmuşuz. kırk bin değil bu arada. İnşallah kırk bin de oluruz belki. kırk bir abone olmuşuz. Bunun için size minnettarım. Çok teşekkür ederim. Ee, gerçekten çok teşekkürler. Evet, şimdi o zaman oyunumuz başlasın. Evet. Şimdi ilk önce ben Crazy Run oynamak istiyorum. Evet. Biraz da nezle gibiyim, kusuruma bakmayın. Sesim gidik yani. Evet. Ay. kırk bir abone olmuşuz. Gerçekten çok teşekkür ederim. Evet, bu arada bu videomuzun konusunu da söyleyeyim. Arkadaşlar bu videomuzun konusu Robot'ta Fishing Star, Crazy Run oyunlarını oynayacağız. <clears throat> Sesim çok kötü ay. Şu evcil hayvan yürütme oyunu da oynamak isterdim. Ama o tek oynanınca bir anlamı kalmıyor. Ben onun yerine Crazy Run ve Fishing Star oynayıp videoyu kapatmayı düşünüyorum. Yani oyunumuz <laughs> çok kötü sesim ya. <coughs> Yani oh. Yani o videomuzun konusu robottaki birkaç oyunu oynamamız. Evet. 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 Engeller her gün değişir. Gürcistan'da bir var. Tüm sınıf ondan korkar. <laughs> Saklanmak ekstralar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam, tamam, hazırım. Wow, en önde ben varım galiba. Wow, wow, wow. Yap, yap, yap. Ecik gel arkamdan, Ecik Barsucuk. Ya önüme geçti biri. Arkada kaldı. Sesim çok kötü ya. Efekt yapmıyorum gerçekten bu arada. Vay he. Nereye geldi? Şokominga. Tamam tamam, çık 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 çık. Şuraya koş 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 koş. Geç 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 geç. Ekranımı döndürecek vaktim olmuyor ya. Bak.
Üf, çok arkada kaldım kesin ya. Hayır hayır. Hayır. Ya ben öndeydim ya. Bunları da yapamıyorum ki. Bak sinirim bozuldu benim şimdi. Sizi geçeceğim. Geçeceğim. Siz dokuz doksan dokuz. Üf, herkes kazanmış ya. Kesin kazanamadım. Al. yüz. altmış, altmış ne ya? doksan veriyordun. Kaçıncı? on iki ben çıkıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Evet. Crazy Run'ımızı çok kötü bir şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. <laughs> Çok kötü bir şekilde tamamlamış olduk. Evet. Sırada Flashing Star oynayacağız. Evet. Sesim aşırı kötü. Burnum da tıkalı. Ama ayaktayım. Dimdik. <laughs> Çok tatlıyım değil mi? Ne hav hav hav. Ay uykum geldi ya. Hadi. Ay. Evet. Giysi çıkarmak için seçilen öğe tekrar tıklama yeterli. Hiç bilmiyorduk. Hiç bilmiyorduk. Koş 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 koş. Tıp, tıp. Yap bu şuradan başlayacağım. İnşallah parıltı veya tatlı çıkar. Çünkü onlara yapacak kombinim çok güzel. Şöyle ormanda ya bak bak. Oraya girdiriyordu beni ya. Şimdi bak ben şunu alacağım. Bir de şunu alacağım. Ee, şunu mu alsam hatta? Yap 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 yap. Şu. Evet bunu alacağım, vazgeçtim. Tüm sınıf bana kokar. Ee, hap, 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 hap. Ormanda yürüyüş olarak ben şunu alacağım, şu saçı. Renk olarak da öf burnum çok tıkalı, bunu alacağım. Çıkalım. Şu tarafa. Ben böyle sıra sıra gezerek giriyorum bu arada. Ee, şuraya gidelim. Şunu. Bakalım. Evet çok tatlı. Şuradan. Ben şunu almak istiyorum. <laughs> Çok tatlı. Ama bu kombine hiç bu gitmez. Yani. Gitmez evet. Şunu alacağım. Ya da şunu mu alsam? Miyav miyav. Miyav miyav. <gasps> Çok tatlı, bunu alacağım.
Şöyle üst üst olarak İf, hiç uyumadı ya. Bunu alacağım. Wow. Ne ara hazırlandılar onlar ya. Şu bakın takımı çok tatlı. Aa, bence ben böyle olmayayım. Ben bebek mi olsam acaba? Yok ya, güzel işte böyle. Ama değiştiririz, daha vaktimiz çok ya. Buraya, buraya girmeyeceğim. Heh. Buna uygun ayakkabı da şu. Tamam, ben hazırım. Ama bir belki nerede o şey? Yürüme şeyi. Bu değil. Burada değil. Şura şura gördüm gördüm. yirmi sekiz saniye dur. Yürü. Bebek. Bakalım. Bebek de çok bebek. Ya ekranım dondu. Bir dakika dur. Hayır, olmayacağım. Olmayacağım. Vazgeçtim, olmayacağım. Bu. Heh. Tamam, hazırım hazırım. Sıkıntı yok. Niye böyle duruyorum? Hazırım. sekiz, yedi, altı, sıfır, on. Hazırım. Çok tatlım. Podyumda Esme. Bakalım. Nihan. Yürüyüş. Aslında güzel ama şu kafamdaki şey çok hoşuma gitmedi. üç verdim. <clears throat> Çiftler podyumunda Güncos geliyor. Bakalım. Aslında güzel ama etek ya güzel işte ya. Daha dört vereceğim. Güncos sıfır altı altı sıfır sıfır altı ne diyorum ya? Kesin ha Lois. Wow, bu ne ya? <laughs> Hoşuma gitmedi nedense. Laos. Evet. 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 <laughs> Seni tuğacağım. <laughs> Ya. Ee, bir tercih ediyorum. Sıra bende. Ne güzel yürüyorum. Tam bak buraya geldiğimde şu dansı başlatacağım. Hı. Evet, hadi bakalım. Kesin ben kazanacağım. Bence ben kazanacağım ya. Ben öyle düşünüyorum. Aslında herkes kendisinin kazanmasını istiyor da.
Ya en düşük oyu almışım ama ya. Nesini beğenmediniz ya? Çok güzel yaptım bence. Ormanda pijamayla yürümeye gidiyorum işte, ne kadar doğal. <laughs> Hayır. Hayır. Bunlar peşlerinde olmalı. Evet. Bir dakika. Olmadı, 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 olmadı. Yapamadım ya. Bir dakika, bir dakika. Evet, videomuz bitti. Bir dakika, şöyle bir güzel bir yere geçmeye çalışacağım. Geçebilirsem eğer. Oyun kasıyor ya. Evet. Heh, oldu gibi. Evet, saçlarım berbat. Ehem. Evet, heh, düzeldi galiba. Tamam. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Abone olun. Evet.